Anne. Anne ben geldim. Allah Allah. Ali'nin şarjı bitti de başkasından mı arıyor acaba? Alo. Ali sen misin?
Ali değil canım.
Sen.
Evet. Benim. Kocan.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Kimsin? Kimsin? Mesajı atan da sendin değil mi? Kimsin? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sevda. Hayatım. Benim karıcığım. Kocan. Uygar Sarıkaya.
Hayır. Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun. Benimle nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama. O Uygar pisliği hak ettiği gibi geberip gitti. Sakın. Sakın bir daha beni arama sakın.
Sevincinden şok oldu. İnanamadı. Şaşırdı kaldı. Ama inanacak. Beni karşısında kanlı canlı görünce inanacak.
Hayır. Hayır o değil. Kabusu görüyorum, gerçek değil. Kabus. Kabus. Allah'ım aklımı kaçıracağım yerde ben. Kabus. Uygar öldü. Uygar öldü. Kim? Kim? Kim biri oyun oynuyor. Hayır oyun bu. Gerçek değil. O pislik geberip gitti. O pislik geberip gitti. O pislik geberip gitti.
Sevda? Yoksa Hüdaverdi'ye bir şey mi oldu anneciğim?
Yok. Yok, Hüdaverdi yaşıyor çok şükür. Yaşıyor.
Ay anneciğim neyin var senin böyle o zaman?
Ben üzüldüm galiba biraz.
Oo anneciğim. Güzel kızım benim.
Hüdaverdi. Kardeşim, bunu sana yapan her kimse, onun yakında gideceği tek yer kendi mezarı olacak. Sana söz veriyorum.
Ali, geçmiş olsun. Vedat mı yaptı bunu?
Hayır, Vedat değildi. Düğüne belki de beni vurmak için gelmişti ama fırsatı olmadı. Ateş edildiğinde tam karşımda duruyordu. O değildi yani.
Vedat yapmadıysa kim seni öldürmeye çalışabilir Ali?
Bilmiyorum. Ama bulacağım.
Ali, izin verirsen sana yardım edelim. Kimin yaptığını beraber araştıralım. Biliyorum bana kızgınsın. Ama sana kardeşini niye sakladığımı anlattım Ali. Vedat'ın fırsatı olmadı diyorsun. Ya olsaydı? İşte ben bu yüzden seni korumaya çalışıyorum Ali.
O konu daha kapanmadı Kurt Bey. Çok soru var kafamda. Çok. Ama şimdi sırası değil. Zamanı geldiğinde uzun uzun konuşacağız.
Ali Hocam.
Ezgi?
Ben yapamadım yani Hüdaverdi burada yatıyorken evde duramadım. Yanında olmak istedim.
Anladım. İyi yapmışsın Ezgi. Bak bizim zaten çıkmamız gerekiyor. Sen Hüdaverdi'nin başında durursun, olur mu? Hiçbir iz yok. Ne olay yerinde, ne mobese kayıtlarında.
Bu saldırıyı her kim yaptıysa her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesap etmiş belli ki. Ama istihbarattan...
Kurt Bey, senin istihbaratın anca benim geçmişimi saklamaya yeter.
Ali, bak Ali, sana söz veriyorum. Bunu yapan her kimse mutlaka bulacağım.
Pilot.
Söyle güzel gözlüm.
Vedat'ın nesi var?
Vedat işte ya, ne olacak? Öyle triplerde.
Yani benimle ilgili bir tavrı yok değil mi? Ben silahı bırak falan dedim diye.
Yok be güzel gözlüm. Vedat sana niye trip yapsın? Onun derdi abim. Bence abimi kıskanıyor.
Koca adam. Emin misin? Niye kıskansın ki?
Sen bakma onun yaşına başına. Çocuk gibidir Vedat. Saftır, temizdir. Şimdi abim buldum diye pabucunu dama atıldı sanıyor ama yok öyle bir şey. Vedat benim kardeşim. Bundan sonra biz üç kişiyiz. Ben, Ali abim, Vedat.
Tamam, benimle bir ilgisi olmasın da.
Yok diyorum ya güzel gözlüm. Sen merak etme. Ben onun gönlünü almasını bilirim.
Tamam. Ben gideyim artık.
Gitmeden şöyle sana bir sarılsam da içim bir titrese. Hı?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah be Vedat. Ah be kardeşim. Seninle konuşmanın vakti geldi. Aç şu telefonu be oğlum.